Evet arkadaşlar, bugün bir ajancılık videosu çekiyoruz. Birkaç YouTuber'dan YouTuber'dan beş dakika beş dakika gizlemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, gizlenme, daha fazla böyle gizlenme videoları izliyorsunuz. Tamam, like atın ve abone olun. Evet arkadaşlar, şimdi kimden kimden kaçacağımızı göstereceğim. Şu çalının arkasındaki buradan da çocuklar var. Onlardan kaçacağız bugün. Gençlik. Şunu, şu Christmas Şunlardan kaçacağız arkadaşlar. Şuradaki bu arada benim en yakın arkadaşlarımdan birisi Furkan, P C dördü var onun. Benim de P C dördüm var tabii. Yok mu sandınız? İşte bakın biz şundan kaçacağız. Şu sallanan şişko olandan. Eh. Peki. Bu ağaç saklamak için iyi bir yere benziyor arkadaşlar. Çok karanlık. Bir şey göremiyorsunuz. Biliyorum, o yüzden parka gideceğim. Ve gizlilik yapacağım. Mesela kaydıraktan kaymak gibi gizlilikler. Evet arkadaşlar, kaydıraktan kaymak gibi gizlilikler yapacağım. Şu an daha fazla böyle videolar istiyorsanız tekrar söylüyorum, kanalıma abone olun. Güzel, ilk, ilk dakikamız doldu. Şu ağaç sadece saklan. Güzel. Evet arkadaşlar, en tehlikeli anlarımızı getir geçirdik. Salıncaktan inmişler. Salıncaktan. İşte kardeşim. Ulan arkadaşlar, çok zor. Sakın bunu denemeyin. Oh güzel bir güzel. Bir tane daha dakikamız bitti. Bir tane daha dakika. Peki arkadaşlar, üç dakikamız kaldı. beş dakika boyunca onlardan gizlenmemiz gerek. Onlar nerede? Neyse, gizlenmek odaklanalım. Evet arkadaşlar. Tabii ki gidiyor, burada duramayacağım. Evet arkadaşlar. Oy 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 oy. İşte orada. Gençlik. İki dakika. Güzel, iki buçuk dakika, dakikamızı tamamladık. Evet arkadaşlar. Bunu becerirsek kanalıma abone olun, like atın. İşte böyle. Evet arkadaşlar, az kalsın yakalanıyorduk. Abi ışık lazım ya, böyle olmuyor. Neyse arkadaşlar, işi falan boş verelim. Adamlar falan. Evet arkadaşlar, iki dakikamız kaldı. Üf, öldüremiyoruz.
İşte orada salıncakta sallanıyorlar. Görüyorsunuz. Saklan. Saklandık arkadaşlar. Arkadaşlar üç buçuk dakikamızı tamamladık. Pekala. Beş dakika. Arkadaşlar gerçekten onlar ajan. Ajan oynuyorlar mı? Koş koş. Koş koş. And run run until it's done. The sun comes up in the morning. Evet arkadaşlar, burası Emre Kont'un kapısı. Burada oturuyorsanız tanırsınız. Ay. YouTube. Neyse. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gizlenmek için bir dakikamız kaldı. Bakın. Şu klima saklanmak için iyi görünüyor. Oraya gideceğim. Evet arkadaşlar. Dört buçuk. Peki artık dışarı çıkmanın tam zamanı. Zaten zaten olası tehlikeliler yok arkadaşlar. Pekala. kırk bir. Güzel. Güzel zaman. Güzel zamanlama. Güzel zamanlama. elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, peki, işte bu arkadaşlar. beş dakika kalığına gizlendik arkadaşlar YouTuber'lardan. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olun ve bye bye. Emrah Kont'tan daha fazla video istiyorsanız. See you next time.